Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? Kalbim niye böyle hızlı hızlı attı ya? Bayağı bir hızlı hızlı attı. Tansiyonum mu yükseldi ya da düştü, neyse. <laughs> İnşallah iyisinizdir. İyi diyelim, iyi olsun hepimiz. Yani hayat bir şekilde öyle böyle devam ediyor. Maalesef iyisiyle kötüsüyle yapacak bir şey yok. Bugün annemgildeyim. Gördüğünüz gibi zaten az çok anlamışsınızdır. Sabah Barış'la beraber geldim. Sabahın köründe uyandık. Buraya geldim çünkü Şerom'la buluşacağım. Annemle beraber Şerogil'e gideceğiz. Onlar dün davet ettiler bizi. Şerife ile annesi sağ olsun. Biz de gidelim dedik artık. Dün konuştuk Şero'yla. O dedi sen gel. Ben dedim sen gel. Sen gel, sen gel. Sonra dedi işte hep ben geliyorum, sen gel. Tamam dedim artık. Şerogil'e gideceğiz. Annemgildeyim. Dediğim gibi Barış beni getirdi sabah. Sonra kahvaltımızı falan yaptık. Birazcık çatıda oturduk. Sıcak, dışarısı güneşli çünkü. Oturduk. Şimdi de öyle zamanın geçmesini bekliyoruz. Saat 1 gibi falan gideceğiz. 12. Ay, zaman nedir ki, hemen geçiyor vallahi. 12 olmuş bile anne.
Aynen, çabuk geliyor.
Evet. Böyle size de çekebildiğim kadarını çekmeye çalışacağım. Artık yavaştan çıkalım anne. Saat 1 gibi dedik.
Az bir şey.
Saat 12.30. Daha gittik markete uğrayan bir de bir şeyler alayım ben. Ayıp olmasın.
Hı hı, dur.
Şuradan hem yürüyüş yapmış oluruz ya. Biraz açılırız. Şuradan inek.
Çıkam çıkam, hemen çıkam artık.
Evet. Ben bu arada iki kat giyindim biliyor musunuz? Bakın bir kazağım daha var içimde. Sabah öyle bir üşümüşüm, öyle bir dondum ki. Motorla geldik ya, bir de motorla dondum. Sabah titredim titredim böyle geldiğimde. Şimdi birazcık daha ısındım, iyi oldu. Hadi gidelim karakola, merkeze. Evet, hemen değiştirdim üstümü. Saçımı bir daha taradım. Parfümümü sıktım. Mis gibi. Çantamı bu sefer getirdim. Şu çantamı getirdim. İçinde malzemelerimi, her şeyimi getirdim. Geceden hazırladım. Çünkü sabah hazırlayamayacağımı biliyorum. Uykulu uykulu. Ay, bu ne ki kız? Şu ne ki? Kekik mi? Yok. Ne bu? Biberiye. Biberiye miydi? Neydi bunun adı? Şöyle bakın. Anne, bunun adı neydi? Biberiye herhalde. İlk defa bir şeyi doğru bildim gibi. Gelsin de sorayım anneme. Hadi bunun adı neydi bunun?
Lavanta. Değil mi?
Lavanta mı? Biberiye demiştim ben.
Biberiye değil.
Ah, yine bir şey bilemedim.
Lavanta, lavanta.
Yine bilemedim.
Evet, hep hatırladım.
Lavantaymış.
Lavanta.
Tüh. Şu ne? Nane mi?
Fesleğen o da.
Onu da bilemedim. Yine gol değil.
Fesleğen.
Neyse boş verin canlar. Hadi çıkalım. Biz çıktık.
Çekilmeye dolaşıyor.
Evden çıktık sonunda. Çıkabildik. Anam dur hakime, dur hakime, dur hakime, dur hakime diye diye. Şu an saat 1'i 5 geçiyor.
Nasıl zaman hızlı geçiyor bu?
Şimdi başlar hadi kalkam hadi kalkam diye. Bir dur bakalım. Aman bugün bir tadını çıkaralım ya.
Gezmenin.
Hava da güzel vallahi, değil mi? Ne güzel. Ben de kocaman montu giydim ama üşüyorum bir yandan da. Bak ellerimi.
Oy buz gibi.
Buz işte, ben böyleyim. Yarın bir kan değerlerime baktırayım. Niye böyle? Normal değil bu. Çok fazla üşüyorum ben. Şimdi gidiyoruz şöyle. İyi oldu be. Bana da çok iyi geldi gerçekten. Bunu aldıydım. Böyle yürümek tek başına da ne bileyim ya. Köpek çıkar, bir şey çıkar.
Aynen.
İnsan tereddütlü oluyor. Öncedenmiş o gençken.
Öyle.
<laughs> Gençken hiçbir şeyden korkmazdım. Korkusuzca gider gelirdim her yere. Şimdi nerede? Sana yılan şurada mı saldırdıydı anne?
He, bu yolda.
Ay.
Aa bak dur şimdi şu yanda bir ev daha var. Bak. Şu pembe, Evin ilerisinde.
Şu yolda.
Bir
Aman bir daha geçen mi oradan?
Hayatta gitmem.
<laughs> Hayatta gitmem. Gitti, gidemezsin artık.
Hakime. Ay. Ya,
Şimdi yürüyoruz.
Hakime anlatırken bile ağladım.
Anne markete uğrayalım dedim ya, Sefa senin içinden geçecek mi?
Yok, bir daha var market şurada. Yakında.
Nerede?
Aha, evlerinin dibinde var ya.
Görmesinler, ayıp olur.
Onlar ne de görecek? Görmez görmez.
Yani görmesinler derken Hani Şerogil.
Yakın yakın görmez. Oraya gideriz.
Ay kolum ağrıyor benim hemen ya telefon tutarken. Gidelim bakalım yavaş yavaş.
Evet şöyle taraflara.
Nasıl tutayım? <laughs> Siz de pek bir güzel olmuşsunuz Kader Hanımcığım bugün.
Yok ya. Normal.
Anam bir de tarhana aldı.
Normal değil.
Buraya da güzelce şey çekmişler. Etrafına tel çekmişler. Güzel olmuş. Şurada bir evin olacak. Vallahi arsan olacak. Dikeceksin evi. 2-3 katlı.
Yeri yer değil mi? Çok güzel.
Yeri çok iyi buranın, evet. Baksana kapı bile yaptırmış adam. Burası önceden yüzüne bakılacak değildi.
He.
Düzene sokmuş. Özel mülk girmek yasak diyor. Şu bir zamanlar var işte, ilk evlendiğimiz zamanlar şu eve bakmıştık canlarım biz. Alt katı boştu. Ama durulacak yanı yoktu. Çok kötüydü içerisi ya. Şimdi de şeyler ne, muzcular kalıyor değil mi anne burada?
Evet.
Şimdi şurada muz serası var ya.
Gençler çalışıyor.
He, onlar kalıyor. Onlar tutmuşlar. Şuragil'in ev daha şura.
Aa, kim var? Bak bak bak.
Ay anne ödümü kopardın. Pisi pisi. Korkma annem. Pis, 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 pis.
Nasıl kaçıyor?
Nasılsın? Ay sen ne güzelsin böyle. Maşallah. Allah'ım ne güzel yaratmış bunları var ya. Hepsi farklı farklı.
Bayağı güçlü.
Mesela insanlar da öyle ya anne. Kimisi öyle, kimisi böyle, kimisinin burnu, kimisinin gözü. Herkes farklı ya.
Ay, onlar da öyle değil mi?
Bu hayvanlar da hepsi birbirinden güzel ya. Vallahi dün denize gittik ya sahile.
Hı.
Dün diyorum, dünden önce mi ne? Günleri de iyice sapıttım.
He kız.
Neyse.
Dün değil.
Orada böyle kumlara bakıyorum. Kumlara bakıyorum. Bir dünya. Çeşit çeşit kum.
Taşlar değil mi?
Taşlar. Farklı farklı. Allah'ım diyorum ne güzel yaratmış her şeyi.
Taşlar. Aynen.
Evet canlarım, Şerogil'e geldik bile. Şerom'la kavuştuk. Gördüğünüz gibi Şerom burada boş durmuyor. Vallahi döktürmüşler. Annem de Güllü abla da içeride oturuyorlar. Muhabbet sohbet ediyorlar. Onlar da özlem gideriyor. Şero saçlarını kıpkırmızı.
Hello.
Hangi renk bu?
Hadi bunu bilmiyorum. Aşk alevi miydi neydi?
Ne?
Bir şeydi, aşk alevi mi? Aşk ateşi mi?
Aşk alevi.
Ateşi miydi neydi?
Güzel olmuş baya. Yakışmış. Ben de siyah olmuşum. Buzlu kestaneydi de hiç buzlu kestane gibi durmuyor. Bildiğin simsiyah gibi duruyor. Olsun ama yüzümü beyazlatmış değil mi?
Güzel güzel açmış seni.
Hı hı. Neler hazırlamışlar sizlere de göstereyim. Bunun adı ne Şero?
Şehriye salatası.
Şehriye salatası. Hiç yapmadım, hiç yemedim.
Muhteşemdir. Sen bir dene.
Vallahi. Bir de Şero'nun şey var diye bir yer hatırlıyor musunuz? Gelmiştik o zamanlar, Ejder de vardı.
Patates topu mu?
Evet, patates topu.
Sen şimdi bunu yiyince onu unutacaksın.
Şurada balkonda yemiştik. O da çok lezzetli olmuştu.
Bunu yiyince onu unutacaksın.
Vallahi.
Vallahi. Kız buradakilerin hepsini ben yaptım. Anam temizlik yapardı.
<laughs> Sen beceriklisin canım. Burada da havuç taratorumuz var.
Evet.
Sarmamız var.
Evet. Kısırımız arkada.
Sarmaları da sen mi sardın?
Sarmaları ben sarmıştım ama buzluğa atmıştım.
Yani sen yaptın.
Baksana bozuk bozuk olmuş.
<laughs> Yok ya, güzel olmuş.
Şeyler.
Eline koluna sağlık hepinizin.
Afiyet olsun tatlım. Tadına bak da öyle değerlendir.
Bakmama bile gerek yok. Eminim güzeldir. Şero beni çok özlemiş. Özlem duymuş. Her gün benim için ağlamış. <laughs> Yok canlarım, hiç özlememişiz birbirimizi.
<laughs> Evet. <laughs> Yok hiç değil, özledim.
Hiç.
Özlemezsem niye yazayım kız?
Ben senin yazmanı bekledim.
<laughs> Niye?
Vallahi. Niye biz böyleyiz Şero?
İşte sen yazacaksın. Biraz fedakarlığı öğrenmen lazım. Ama öyle hep ben yazıyorum.
Vay.
Haksız mıyım?
Haklısın. En son kuaförde saç kesimi kaç para diye sormuştum.
Bak ondan önce dim çayını soruyor. Aqua Park'ı soruyor. Bana böyle.
<laughs> Çünkü Şero biliyor bunları. Hep gittiği için.
Olsun. Olsun.
Fiyatlarını sormuştum Şero'ya.
Aşkım sen bana.
Gittik dim çayına kız. 200 TL kişi başı.
Aynı yere gitmişiz zaten. Bizim gittiğimiz yere gitmişsin göle.
Evet, sen oraya da git dedin ya.
En sona değil mi?
Evet, en sona gittik. Kişi başı 200'müş ama Şero. Çok pahalı.
Kişi başını bilmiyorum. Biz toplu vermiştik ona.
İşte bir de mesela 5 kişi 4 kişi gittik ya.
Hı hı.
2 kişilik istiyoruz desek öyle bir şansımız yokmuş.
Niye kişi başına göre mi?
Kişi başı.
Hmm.
Kesinlikle kişi başı. Ay girdim ya. Buz gibi atladım oradan.
Hı.
Vallahi sen atladın.
Hayır. Ben sadece havuzuna girdim.
Girmedin mi? Havuz da çok soğuk.
Yo, havuzu iyiydi. Çok kalabalıktı biz gittiğimizde.
Belki havuzu bence ısıtmışlardır.
Isıtmışlardır.
Suyu, ama suyu nasıldı? O kadar soğuktu ki. Zar zor girdik. Evet, bu ne Şero'cum?
Avokado salatasını yaptım. Sarımsaklı şey. İnşallah yersin. Hadi onu kapat da bana yardım et gel.
Yeriz. Tamam hadi görüşürüz canlarım. Şero bana kızdı.
Hadi gidiyoruz.
Balkona yer bile hazırlamışlar. Vallahi kısırımız da geldi. Onu da çekmezsem olmaz. Şero sen mi yaptın kısırı da?
Hepsini ben yaptım.
Vallahi eline koluna sağlık. Kısırı da çok güzel oluyor Şero'nun. Vallahi. Bak Şerogil de bakın gördünüz mü? O da domates de katıyor. Salatalık katıyor.
Biraz keyif işi çünkü. İstediğini koyarsın.
Aynen. Ben de böyle yapıyorum. Katıyorum yani.
Koyacaksın zaten. Güzel oluyor ya.
Şöyle ekran görüntüsü de alayım.
Mor lahana bile koyuyorlar kız.
Evet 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 koyuyorlar. Soframız da hazır. Allah bin bereket versin. Keselerine bin bereket olsun inşallah. Bu şekilde canlarım, manzaramız da şöyle yeşilliklerin arasında. Bu şekilde çekeyim. Marulumuz. Canlarım, Şerifegil'de güzelce karnımızı doyurduk. Allah bin bereket versin. Vallahi hepsi efsaneydi. Çok güzel olmuştu. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi annemle Güllü abla oturuyorlar evde. Biz de Şero ile dışarı çıktık. Birazcık şöyle yürüyelim, hava alalım dedik. Parka geldik. Bu parkta çok oyun oynamıştık Şero ile biz, çok. Toplar oynamıştık. Ortada faredir, <laughs> bilmem nedir. <laughs> Şimdi burayı değiştirdiler. Kapalı pazar yeri yaptılar ya şurayı, şu kısmı. Buraya da kenara almışlar. Bunlar öbür uçtaydı ta spor aletleri. Öyle şimdi oturdum üstüne. Ay, bisiklet sürüyorum. <laughs> Can sıkıntısına. Barış diyorum ya. Şero da telefonla konuşuyor da o yüzden bu tarafa geldim. Rahat rahat konuşsun diye. Aman köpek geliyor kız. Yok gitti, iyi bari. Birazcık şöyle dolanayım oyuncaklarda, spor aletlerinde. Canlarım, biz eve geldik. Gördüğünüz gibi an itibariyle güzel bir gün geçirdik. Sağ olsun Şero ve annesi çok güzel şeyler hazırlamışlardı bize. Sizler de gördünüz. Bir güzel yedik, oradan bize geçtik. Biz de kahve içtik yani annemgilde. Yine birazcık orada falan oturduk. Ondan sonra karanlık çökmeden eve geldik. Gelmeden önce de annemgilin orada market var ya, oradan süt satıyorlar, inek sütü. 5 litrelik süt al dediydim Barış'a. O da almış sağ olsun. Şimdi geldim, süzdürdüm. Daha sonra tencereme koydum. Sütü kaynatıyorum. 5 kilo süt var burada. 5 litre yani. Sütü de kaynatıyorum. Şimdi bir şey yapacağım. Bisküvili pasta yapacağım. Ne zamandır duruyor bisküvilerim. Artık dedim onları yapayım yani bugün. Yeriz birazdan Barış'la da iyi olur. Hem annemgil de yarın gelecekler.
Neyin içine yapsam onu bilemedim de neyse. Annem bir yarın gelecek bu arada. Yarın sağlık ocağına gideceğiz. Kan tahlili falan vereceğiz. Kan değerlerime baktıracağım. Çok üşüyorum. Halsizlik, bitkinlik öyle bir şey. Size dediniz ya kan değerlerine baktır hakime diye. Ondan yarın baktırmaya gideceğim. Annem de şeker var mı, tansiyon var mı diye baktırmaya gidecek galiba. Onlar gidecekmiş daha doğrusu. Gideceklerini duyunca dedim ben de geleyim. Yalnız gitmeyeyim ben de hem sizle gitmiş olurum dedim. Onlar gelecek. Kahvaltı yapacağız sonra biz de. Ben de bunları hazırlamış olayım dedim. Yarın tatlı niyetine koyarım sofraya. Şöyle 2 adet süt vardı Migros'tan. Hem de dedim bunlar değerlensin. Çünkü bunu sütü 5 litrelik süt alacağımı bilmiyordum. Bunlar da kalırsa bozulur falan. Değerlendireyim. Pudingim vardı. Şöyle 2 paket kakaolu. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunu yapacağım. Şu ışığımızı yakalım bakalım. Bakalım fark ettirecek mi böyle bir şey yaparken burada görüntü açısından. Aynen bakın daha güzel oldu ışıkta yanınca. Şimdi bir pakete 3 su bardağı süt ile karıştırarak pişirin diyor. 3 su bardağı. İlk önce bir 3 su bardağı sütümüzü ilave edelim biz. Bayağıdır puding de yapmıyorum ya, biliyor musunuz? <laughs> Nasıl yapıldığını bile unuttum. Allah'tan arkasında yazıyor. Şöyle. 1 2 3. 2 paket yapacağım için 4 5 su bardağı. Bir paket bitti. Bir tane daha yapalım. Evet, 6 su bardağı sütümüz hazır. Şimdi ağzını güzelce kapatalım. Bunu buzdolabına kaldıralım. <clears throat> Çırpıcım nerede? Çırpıcım nerede? Evet. Şöyle. Hemen şipşak olan bir tatlı zaten biliyorsunuz. Bisküvili pasta. Ay birazını yere döktüm neyse. Yere diyorum ya, tezgaha. Tamamdır. İlk önce ocağa koymadan şöyle birazcık karıştırıyorum.
Artık ocağa alalım. Canlarım, pudingim hazır. Oh, mis gibi oldu. Bir sıra pudingimi de pudingimi diyorum ya, bisküvimi de dizdim şu şekilde borcamıma. Artık devamını biliyorsunuz zaten. Şöyle bir katı için ben size dökerken göstereyim. Böyle bolcana döküyoruz ve düzlüyoruz. Son halinde görüşürüz. Çünkü tek elle yapamıyorum. Ve ta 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 tam. Gördüğünüz gibi bisküvili pastam hazır. İyi ki de videoyu kapatmışım. Daha sonrası neler yaşadım neler. Süt taştı mı? Ben bisküvi yaparken dalmış mıyım? Bir baktım böyle bir şeyler taşıyor. Süt taştı, süt taştı diye bağırıyorum mu evin içinde? Neyse, bir daha kaynattım daha sonra. Şimdi sütüm hazır, artık soğumaya bırakıyorum bunu. Burada da bu hazır. Birazcık soğusun. Hindistan cevizi falan ekeceğim buna da. Ay ay böyle canlar. İkinci günden hepinize günaydın canlarım. En son dün sütü kaynattık, taşırdık. Ondan sonra pastayı yaptık. Ay ceketi giyerken koluma bir şey oldu. Ilıdı gitti derler bizde. Öyle bir şey oldu. Tabii ki de hemen tezgahımı falan, ocağımı tertemiz temizledim. Şimdi annemgil geliyor. Sağlık ocağına gideceğiz. Ben yürüyerek gideceğim. Onlar motorla gelecekler. Ondan sonracığıma doktorda kan tahlillerimizi falan vereceğiz. Size de çekeyim dedim. Sonra da Şero da gelecek kahvaltıya. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Şu gözlüğümü de sileyim de öyle çıkayım bari. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Sonra annem gider büyük ihtimalle. Biz de Şero ile Manavgat'a gideceğiz. Söylemiş miyimdir bilmiyorum. 100 kere söylemişimdir belki de, hatırlamıyorum. Ondan sonracığıma işte böyle. Daha kahvaltı yapmadım. Test vereceğimiz için, kan tahlili vereceğimiz için hiçbir şey yemeyin içmeyin. 9'dan sonra, dün gece 9'dan sonra hiçbir şey yemedim. İçmedim demeyeyim, su içmişimdir. Bugün sabah işte Barış'la beraber uyandım yine. Ondan sonra hiçbir şey yemedim. Saat şu an 9. Hiçbir şey içmedim. Su bile içmedim valla. Bakalım bu çok üşümemizin nedeni neymiş? Şu an bile elim ayağım buz tutuyor. İnsanları görüyorum kısa kolluyla hala. Ben ya da ya bilmiyorum, bende mi sorun var ya da millette mi sorun var? Dün Şero ile buluştuğumuzda bile Şero mesela kısa kollulu. Ben böyleyim, düşünün. Şöyle şöyle silelim de HD görelim değil mi? Hı.
Evet bak süper oldu. Ne diyecektim bir de ya? Heh, balkonu da açık bırakacağım ya. Bizim ev nasıl biliyor musunuz? Mesela bir gün havalar yani kapı açık kalmasın. Yani bütün kapılar kapalı olsun. Dün annemgile gittim mesela. Akşam geldiğimde kokuyor ev. Yani kokuyor derken öyle pis bir koku değil de böyle rutubet gibi mi? Değişik bir koku oluyor. Bir gün havalandırmadığımda yani hemen bir koku var. O yüzden şimdi kapatmayayım. Çünkü hemen geleceğiz zaten. Annem! Günaydın kuzum. Ay telefon gidiyordu çıtır. Günaydın annem. Günaydın. Ben hemen annen hemen bir doktora gitsin gelsin. Tamam mı? Sonra geliyorum. Tamam mı anneciğim? Evet hazır mıyız? Hazırız. Hadi bakalım çıkalım. Ama Barış'ı arayacağım. Barış'la konuşarak gideceğim. O yüzden yolda çekemeyebilirim. Evet canlarım, Barış'la konuşa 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 geldim buraya kadar. Sağlık ocağına geldim sayılır. Dedim video çekeyim birazcık, yola geldim nasıl olsa dedim. Ondan kapattık telefonu. Annemgil geldi mi ki? Daha onlar gelmemiş galiba. Bakalım. Evet geldim hemen. Şurası aile sağlığı merkezi. Ama annemgil gelmemiş. Neyse yapacak bir şey yok. Ben gire dururum. Onlar da şimdi gelirler zaten. Maske alacaktım ama market kapalı. Çünkü maskeyle giriyoruz. Oy. Anamgili bekleyeceğiz gari. Yapacak bir şey yok. Burada. Şurası da Kızılot Mahalle Muhtarlığı. Şurası hemen onun yanında kahve. Öyle. Bakalım. Bekleyeyim.
Evet. Ben geldim Akiş.
Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk.
Sağlık ocağından geldik. Kanlarımızı anam, babam, ben verdik. Dedi, ailecek mi geldiniz? Komedi ordu oldu orada da gülüştük bayağı.
Ay.
Annem çok korktu. Ben de verdim. Neyse Şerom da geldi. Onunla beraber eve geldik biz yürüyerek. Annemle babam da motorla geldiler. Şimdi hemen kahvaltı hazırlığına başladım.
Evet.
4 tane yumurta koydum. Yumurta haşlanıyor. Çayım hazır. Patateslerim kızarıyor.
Maşallah hamarat benim kızım.
Daha sonra şu salam var. Yani
Maşallah, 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 maşallah.
Yapayım.
Oo.
Gördünüz mü?
Gül, gül çıkarttı. Wow.
Evet.
Kız sen neymişsin?
Sonra annem babam da gelirken simit getirmişler sağ olsun. Ekmek getirmişler. Sucuk almışlar. Şöyle. Dedim 2 tane ekmek alıverin dedim. Sadece doldurmuşlar vallahi. Ne gerek vardı bu kadar?
Olmaz mı kuzum?
Simit.
Ay bir de bir şey koydun buraya.
Evet orada da
Şey bir şey diyorsun, adını bilemedim ya bunun. Filitöz diyen galiba.
Patatesim kızarıyor.
Öyle. Yeter yeter kuzum yeter. Yeter. Sizinle böyle bir keyiflice çay içmemiz yeter.
Öyle.
Biber de şey yapacağım şimdi. Biberi yoğurtlayacağım ama güzel o. Ama yoğurt da sarımsaklı olur ya. Biz şimdi Manavgat'a gideceğiz. Sarımsaklı olmaz ki.
İyi kuzum, yeter yeter, bir şey koyma tamam. Yeter.
Daha sonra dolabımda yemekten sonra da ne var bakalım?
Yeter kuzum, daha ne olsun. Oo, bisküvili kek yapmış.
Bisküvili pasta yaptım dün.
Bisküvili pasta.
Birazını yedik de kusura bakmayın. <laughs>
Biz buna ne diyorduk? Bisküvili puding, bisküvili pasta, bisküvili kek. Ay bir sürü buldum adını.
Ya dün sizden geldikten sonra bunu yaptım. Yaparken de sütü kaynattım. Hatta bunu yaparken sütü taşırdım.
<gasps> Eyvah, süt taştı mı çok kötü oluyor ya.
Hemen ocağa çekiyor. Sildim sildim. Bırakır mıyım?
<laughs>
Sildim.
Oo, süpersin Hakiş.
İşte kahvaltımızı yapacağız güzelce inşallah. Şöyle peynirimden de çıkartayım.
Evet. Öyle. Değerli takipçilerimiz, canlarımız, sizler bizim her şeyimizsiniz.
Şöyle annemin sosundan da çıkartalım.
Sizlerle geldik bugünlere. Şöyle bir kanalımıza destek olunuz. Abone olunuz. Yeni gelen kardeşlerimiz, çevrenize söyleyin. Destek olunuz. Kanalımız yükselsin inşallah.
İnşallah.
Yükselsin, yükselsin inşallah. Sizler sayesinde büyüsün kanalımız. Kış geliyor malum yani masraflar. <laughs> Otelimiz bitti.
Anne.
Neyse tez tez geçer o günler ya.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Aç değiliz, açıkta değiliz.
Çok şükür, çok şükür Allah'ıma.
Böyle ben şey sevmiyorum hiç.
Ayak istemiyor doğru arkadaşlar böyle.
Aç değiliz, açıkta değiliz. Şükür bugünümüze.
Neyse gali siz abone olun gali.
Her şeyimiz var. Allah'ım olmayanlara da versin.
Amin amin. Çabuk geçer kız o zaman çabuk geliyor. De bakalım.
Anne var bir ay gitti say. Ne var daha Kasım'da çıkan der.
Öyle öyle ne zaman olduk çıkalı? Doğru.
Ne olacak? Ne koyacaktım ben? Peynir.
Balkonun çok güzel olmuş Hakime.
Hmm.
Güle güle oturun. Çok güzel, çok iyi olmuş valla.
Yazın aslında yazın tam yaz için aslında o da.
Hmm.
Anne.
Sökemin ki oradan sökecek mi?
Ha?
Sökeceksin de tekrar da kalın yazın nasıl edeceksin? Öyle duracak mı hep?
Hayır hayır artık sökmeyeceğim. Öyle duracak.
Ama fırtına koparabilir Hakime. Burada kışın fırtına oluyor ya.
İnşallah bir şey olmaz.
Evet evet. Bence yağışla başladığında yukarı takılanı. Yukarı takılan perdesi var ya. Ona yazık olur. Rüzgar yırta. Bence onu çıkar yaza doğru tak. Öyle. Böyle canlarım. Görüşürüz.
Peynirimizi de.
Kapatıyor mu Akiş?
Tamam kapat.
Görüşürüz.
Zaten o var ya o videom dünden beri devam ediyor. Sizden Şero'ya gittik. Şero'dan geldik.
Oo.
Pasta yaptım, süt kaynattım. Şimdi kahvaltı.
O zaman kapanış yapalım mı?
Kapanışı kahvaltımı en son halde yapacağım.
Ha, kahvaltıdan sonra yapacaksın kapanışını.
Sonra Manavgat şeyini ayrı çekeceğim artık.
Tamam, aynen.
Şero'ya gittiğimizde.
Hakime Yuva'yı takipte kalın.
Evet bir şey unutmayayım koymayı.
Sürprizli, bol sürprizli videoları. Gerçekten videoların harika Hakime. Çok beğenerek izliyorum ben de. Görüşürüz.
Evet canlarım, bizim kahvaltımız hazır. Saatte 11.30 oldu bu arada. Tahminlerimden daha hızlı ilerledi bugün zaman. Çünkü sağlık ocağında çok bekledik. Neyse işte patates, biber bir şeyler yaptım, hazırladım. Kahvaltımızı yapacağız şimdi. Bir yandan da Müge Anlı'ya bakıyoruz. Müge Anlı eşliğinde kahvaltımız hazır.
Kuzum, ellerine kollarına sağlık.
Annem de çayları dolduruyor. Babam telefonla oynuyor. Şero bize bakıyor. <laughs>
Ellerine kollarına sağlık kuzum. Allah'ım halli bir bereketi versin kesenize ya Rabbim.
Afiyet olsun. Amin inşallah.
Sağlık, sıhhat, afiyet versin.
O zaman <clears throat> canlarım burada da vedamızı edelim artıkın. Veda vakti geldi. Kendinize çok iyi bakın.
Dur çayı doldurayım bir.
İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur kız. Çayı dolduran bir. Ay çaylar da harika ha. Şu çayın rengine bakın ya. Ay vay pek güzel. Hoşça kalın.
Görüşürüz ablalarım, arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Allah'a emanetsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kucak dolusu selamlar.